A B D'nin Ukrayna'ya tedarik etmesiyle gündemde kendinden bahsettiren M yüz kırk iki HIMARS, yani yüksek hareket kabiliyetli topçu roket sistemi, temelde değişken kalibre ve özellikteki topçu roketlerini kullanan birçok namlulu topçu sistemidir. M iki yüz yetmiş M L R S'nin yarı kapasitesinde mühimmat taşıyabilir. Mühimmat taşımaktaki bu eksikliğinin aksine yüksek hareket kabiliyeti HIMARS'ta daha öne çıkmaktadır. Yüksek hareket kabiliyetinin yanında bir de C yüz otuz gibi kargo uçaklarıyla da taşınabilmesi de orduların güç aktarımı kabiliyetlerine katkı sağlamaktadır. M iki yüz yetmişin aksine paletli değil de tekerli bir sistem kullanması bir diğer artısıdır. Çünkü tekerlekli araçların hareket kabiliyetleri muharebe sahasında topçu sistemlerinin hızlı bir şekilde konum değiştirmesine olanak sağlamaktadır. Topçu bataryalarının devreye girdiği savaş senaryolarında düşman topçusunun hamlesine hızlı tepki vermek ve sonradan gelecek bir karşı saldırıya karşı hızlı önlem alabilmek hayati önem taşır. Günümüzde Ukrayna ve Rusya arasındaki çatışmalarda da görebileceğimiz üzere silah tespit radarları öne çıkmaktadır. Silah tespit radarları genel olarak topçu sistemleriyle ortak çalışan radarlardır. Bu tür radarlar genellikle çekili top, havan, obüs gibi platformlardan atılan mühimmatı tespit eder ve bu mühimmatın ilerleyişi üzerinden ateşlendiği noktayı belirler. Bu sayede dost unsurların topçusu düşman topçu unsurunu etkisiz hale getirebilmek için bir hamle yapabilmiş olur. Böylelikle çatışma artık topçuların birbirlerini tespit edip savaş dışı bırakma mücadelesine dönüşür. Tam da bu noktada hızlı konum değiştiren ve çabucak atışa hazır hale gelebilen taraf öne çıkar. A B D'nin Ukrayna'ya A N T P Q otuz altı silah tespit radarını da teslim ettiği düşünüldüğünde HIMARS'ın düşman topçusunun tespiti ve imhası yönündeki görevler için kullanılabileceği düşünülebilir. Hareket kabiliyeti bakımından M iki yüz yetmiş ile farklılık gösteren bir platform olmasına rağmen pek çok ortak sistem paylaşmaktadırlar. Bir M iki yüz yetmiş için kullanılan atış kontrol sistemi, elektronik komponentler haberleşme sistemleri gibi sistemler M yüz kırk iki için de kullanılabilir. Dört farklı konfigürasyonda çeşitli mühimmatları kullanabilir. Bu mühimmatlar değişken kalibreli olmalarından mütevellit tek ya da birden çok araçta taşınabilmektedir. Ayrıca güdümsüz topçu roketlerinin yanı sıra güdümlü mühimmatlarla nokta atışı saldırılar da yapabilmektedir. Çeşitli mühimmatlar taşımakla beraber havadan havaya bir füze olmasına rağmen A İ M yüz yirmi AMRAAM'la da test atışları yapılmış ve başarılı olduğu açıklanmıştır. Değişken koşullardaki HIMARS kullanımlarına örnek vermek gerekirse, savaş gemileri üzerinde de kullanılabilir olmasına değinmek gerekir. M iki yüz yetmişte kullanılan M yirmi altı güdümsüz topçu roketinin bir versiyonu olan M yirmi sekiz güdümsüz topçu roketi kullanılan mühimmatlardan biridir. Bu roketlerden altı tanesi aynı anda platformda taşınabilmektedir. Mühimmatın yüklenmesi ise her bir fırlatıcıya tek tek roketlerin yerleştirilmesindense tüm fırlatıcıların tek seferde araçtan indirilip tekrar yeni fırlatıcıların araca yüklenmesi şeklinde yapılır. Bu işlem için HIMARS ve mühimmat taşıyıcı araç dışında bir sisteme ihtiyaç duyulmaz. HIMARS kendi üzerindeki mekanik aksamlar ve sistemi işleten üç personel vasıtasıyla mühimmat yüklemesi yapabilmektedir. Bu durum ateş destek sisteminin atik bir şekilde çalışabilmesini sağlamaktadır. iki yüz yirmi yedi milimetre çapta M yirmi sekiz mühimmatı güdümsüz bir mühimmat olması sebebiyle farklı bir operasyonel konsepti vardır. Atıldıktan sonra gövdesinin içindeki katı yakıt yanıp bitene kadar itki sağlanır. Sonrasındaysa hedefe doğru serbest bir şekilde uçuşa devam eder. Ancak tüm bu ilerleyiş sırasında dış etkenlerin etkisine çok açıktır. Diğer bir deyişle hedefe ilerlerken yönelimini sürekli düzeltebilecek olan güdüm sisteminin mahrum olmasından dolayı noktasal atış yapmaya elverişsizdir. Parçacık etkili savaş başlığının kullanılmasının sebebi de budur. Ya da M yirmi sekizde de kullanıldığı gibi M yetmiş yedi benzeri küçük patlayıcı bombalar kullanılabilir. Hedefin olduğu noktaya ateş edilemediği için hedefin bulunduğu alanda bir etki yaratılmaya çalışılır. Mesela birkaç tane çekili topu içeren bir topçu mevzisine hedef alırken kullanılmaya elverişlidir. Yaklaşık otuz kilometre bir menzilde etkilidir. G M L R S yani güdümlü çok namlulu roket atar varyantı ise güdümlü füzelerle daha keskin atışlara olanak vermektedir. Bununla beraber menzil artmıştır ve yetmiş ila seksen kilometre arası menzillerde etkili atışlar yapılabilmektedir. iki yüz yirmi yedi milimetre çaptaki M otuz ve M otuz bir güdümlü mühimmatlardan altı tanesi araca yüklenebilir. Güdümlemesinde atalet güdüm sistemi kullanılır. Bu sistem G P S üzerinden belirlenen konuma ilerleyen mühimmatın aynı zamanda bünyesindeki gyroskop ve ivme sensörleri ile yönelimi tespit eder. Yönelim tespit edildikten sonra G P S verileri doğrultusunda hedefe yönelmeyi sağlayabilecek düzeltmeleri kanatçıklar vasıtasıyla yapılır. Küçük patlatıcı bombalar olarak da M seksen beş D P I C M kullanılır. Savaş başlığındaki küçük boyuttaki patlayıcı bombaların kullanımı aslında dolaylı yoldan medyaya taşınmıştır. İkinci Karabağ Savaşı ve günümüzdeki Ukrayna-Rusya çatışmalarındaki yere saplanmış ve sadece kuyruğu dışarıda kalan mühimmatlar çokça konuşulmuştu. Bu görseller insanlarda bunların patlamamış ve yere saplanmış mühimmatlar olduğu düşüncesini doğursa da aslında bunlar küme bombalarının çalışma prensibinin sonucu olarak ortaya çıkmış bir yanılma. Küme bombaları savaş başlığında çok sayıda küçük patlayıcı bomba taşır ve hedefin yakınlarına geldiğinde savaş başlığı açılarak içerisindeki bombaları saçar.
Böylelikle geniş bir alanda etki sağlanmış olur. Ardından savaş başlığı parçalanmış olan mühimmatsa sadece kuyruğuyla kalır. Serbest olarak yere düşer ve uygun koşullar sağlanırsa kuyruk yere saplanır. Arttırılmış menzilli güdümlü çok namlulu roket atarsa M otuz roketlerinin menzillerinin daha da arttırılmış halidir. Yaklaşık seksen kilometre olan menzil yüz elli kilometreye kadar çıkmaktadır. Güdüm için düzeltmeler bir önceki modellerde burundaki kanatçıklarla yapılırken bu modelde kuyruktaki kanatçıklardan yapılmaktadır. iki yüz yirmi yedi milimetre mühimmatların dışında altı yüz on milimetre çaptaki M G M yüz kırk A T A C M S mühimmatı da kullanılır. A T A C M S'in M otuz dokuz, M kırk sekiz ve M elli yedi olmak üzere üç farklı modeli vardır. Bunlardan M otuz dokuz, M iki yüz yetmiş ile beraber Türk ordusu tarafından da kullanılmaktadır. üç yüz kilometrenin üstündeki menzillerde kullanılabilen A T A C M S güdüm sistemleri ve farklı savaş başlıklarıyla yüksek kalibrede bir mühimmat olarak HIMARS'larda da kullanılmaktadır. Ancak sadece bir adet mühimmat taşınabilmektedir. İlerleyen süreçte menzili beş yüz kilometrenin üstünde olan ve daha küçük kalibredeki P R S M ile değiştirilmesi beklenmektedir. Bu sayede HIMARS'ın P R S M'den iki adet taşıması amaçlanmaktadır. HIMARS, Amerikan ordusu tarafından bir tatbikatta A merkezli harbe uygun müşterek senaryolar dahilinde uygunluğu test edilmiştir. Bu senaryo dahilinde F on altı uçağının insansız versiyonu olan Q F on altı bir seyir füzesini temsilen uçmuştur. Bu hedefe karşılık olarak Deniz Kuvvetlerinden bir destroyer, Hava Kuvvetlerinden bir F yirmi iki, yine Deniz Kuvvetlerinden bir F otuz beş, Kara Kuvvetlerinden bir adet HIMARS bataryası ve özel kuvvetler unsurları A B M S adı verilen bir yazılım altyapısı üzerinden kontrol edildi. Sayılan silah sistemlerinden hedef imhası için en uygun olanı A B M S'in sağladığı yapay zeka ve makine öğrenmesi yöntemleriyle tayin edildi. Bu işlemin yapılması sırasında tüm silah sistemleri hedefin tespitine ve takibine dair verileri gerçek zamanlı olarak birbiriyle paylaştı. Yapılan yirmi sekiz denemenin yirmi altı tanesinde başarıya ulaşıldığı açıklandı. Tüm bu maddeler dahilinde HIMARS, yüksek hareket kabiliyeti, kolaylıkla sevk ve idare, değişken mühimmat kullanılabilmesi gibi noktalarda gelişmiş bir topçu roket sistemi olarak savunma sanayi piyasasında kendisinden söz ettirmektedir. Ayrıca son günlerde Ukrayna tarafından da kullanılmasıyla muharebe alanında orduya sağladığı katkı gözler önüne serilmektedir.